Bir dönem teröristlerin kol gezdiği, terörle mücadele operasyonlarının hiç bitmediği dağlardan artık milli müjdeler geliyor. Bu kez adres Cudi Gabar. Üstelik öyle böyle değil. Bu Türkiye tarihinin en büyük petrol rezervi keşfi. Günlük 100 bin varil üretim kapasitesine sahip. Müjdeli haberi Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı.
Cudi, Gabar'da günlük 100 bin varil üretim kapasitesine sahip petrol bulduk. Cizre'ye 20 kilometre mesafedeki bu petrol rezervi çok yüksek kaliteye sahip.
Gabar sahasının tahmini rezerv büyüklüğü 1 milyar varil. Türkiye'nin petrol ihtiyacının onda birini tek başına karşılayacak. Şimdilik 100 kuyunun açılacağı sahaya örgütün alçakça katlettiği şehit öğretmen Aybüke Yalçın'ın adı verildi. Dikkat çekici bir unsur daha var. Geldiğimiz nokta bize gösteriyor ki PKK terörünün olduğu yerlerin tamamı aslında petrol bölgesiymiş. Bugün petrol çıkarılan yerler Türk ordusunun yıllarca operasyon yaptığı bölgeler. Yani Türkiye terör izini sildikçe sondaj yapılan her yerden petrol çıkıyor. Birilerinin terörle mücadelede en önemli gücümüz olan İHA'ları SİHA'ları hedef almasının nedeni de tam olarak bu.